Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Papers, Please'te sonsuz modu oynuyoruz. Bugün bazı konular hakkında konuşmak istiyordum. Aynı zamanda kameramın şarjı olmadığından dolayı maalesef kameralı bir video olmayacak. Aynı zamanda hepinizden şu anda birer like bekliyorum. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi bu Papers, Please devam edecek mi etmeyecek mi o konuda konuşacağım. Öncelik zaten bu olacak. Onun dışında birazcık sizin hakkınızda konuşacağım. Neler istiyorsunuz gibi. Ne yapalım? Dayanıklılık yapalım abi. Ne kadar karışık olsun bu karışıklık iyi gibi. Şimdi öncelikle ben Papers, Please'e devam etmeyi düşünüyorum. Neden? Çünkü böyle müthiş bir oyunu oynamayacaksın da ne yapacaksın? Ama ve lakin oyun için bana ceza önermeniz gerekiyor. Çünkü ben bu oyunu challenge'lı çekmeyi düşünüyorum. Orada kuralları okuyalım hemen. Bir dakika dostum. Şuradan hemen kuralları okuyalım. Arstotzka yolcusun, bir sene kalacaksın. Yabancılar ilave kimlik falan filan. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi her şeyden önce senin ilave kimliğin yok kardeşim. Onu ne yapacağız? Yabancılar... Aa, ilave kimlik buydu değil mi? Doğru, unuttum. Neyse. Ama sen suçlusun. Suçlusun. Tipinden hatırladım. Videonun... Aa, değilmişsin. Tamam, şaka yaptım. Neyse. Şimdi ben bu Papers, Please'e devam etmeyi düşünüyorum. Fakat challenge videosu halinde çekmeyi düşünüyorum. Yani burada mesela sınırsız moda girerim abi. Oynarım mis gibi oyunumu. Eğer siz de zaten severseniz videoları beğenirsiniz. İşte yeni challenge'lar vesaire verirsiniz. Ama şöyle bir sorun var. Benim kafamda hiçbir challenge yok. Yani burada sizin birazcık işin içine dahil olmanız gerekiyor. Yani bana güzel challenge'lar söyleyeceksiniz ki ben de burada Papers, Please'e devam edeyim sonuçta. Onun dışında bu son zamanlarda biliyorsunuz herkesin illaki sorduğu bir şey var. Abi yeni video ne zaman? Bu arada ceza aldık. Ceza aldık. Evet, çok güzel. Yanlış süre bildirildi. Aa, ilk yanlış da mı bitiyordu? İlk yanlış da bitiyormuş. Neyse. Ve sıralama varmış. Bunu da yeni öğrendim. Neyse. Son zamanlarda herkesin şikayetçi olduğu bir şey. İşte izlenmelerin düşük abi. Yok emeğinin karşılığını alamıyorsun. İşte şöyle böyle gibi. Şimdi gençler, ben bu işi hobi olarak yaptığımdan dolayı açıkçası fazla önemsemiyorum ne kadar izlenip izlenmediğimi. Ama işin içine ne zaman ki siz girdiğinizde, sizin düşünceleriniz girdiğinde ben açıkçası kendimi kötü hissediyorum. Ne gibi? Mesela çıkıp da diyorum ki acaba cidden haklılar mı? Yani boşa mı yapıyorum falan. Çünkü beni cidden sevip de ne bileyim beni cidden desteklemek isteyip de ciddi anlamda rahatsız olanlar var bu konuda. İşte diyorlar ki işte izlenmen neden düşük, şu neden düşük, bu neden düşük gibi. Çeşit çeşit şeyler soruyorsunuz açıkçası. İnsan kendini kötü hissediyor haliyle. Bu yüzden benim size asıl sormak istediğim şey şu ki, bir dakika, silah nerede? Silah nerede? Ha. Bizim size sormak istediğim şey şu. Artık çektiğim serileri veya içerikleri beğenmiyor musunuz? Yani ne yapmam gerekiyor? Nasıl siz daha fazla burada etkileşim kurabilirsiniz? Belki cidden çoğunuz izliyor olabilir, zevkle izliyor olabilir ya da seviyor olabilir. Ama siz videolara beğeni atmadıkça, yorum atmadıkça, videoları paylaşmadıkça bana destek olamazsınız, bizi büyütemezsiniz. Bizden kastım bu Demir ailesi. Yani Bizim direkt bu kanal yurdumuz gibi bir şey. Sonuçta açıkçası benim 6 senedir burada uğraşlarım var. Çalışmaya geldin, ne kadar süreyle geldin? Bir de bana onu açıkla. Bir ay mı? Bir ay, tamam. Seninle bu işimiz kalmadı. Şimdi bunları bir kontrol edelim. İsimler bir kere uyumsuz. O yüzden senden bir parmak izi alacağım kardeşim. Ha, madem değiştirdin o zaman kanıtla yani. Ben mi yanlış düşünüyorum? Neyse. Evet, ismi doğru bu arada. Ama parmak izleri doğru mu? Onu bir bakalım. Tamam ya, o zaman doğrudur bu adam. Bu adamın başka hiçbir şeyi yoktur. Neyse, ne diyorduk? Oyun videoları sevmiyor musunuz? İkinci bir ihtimal. Yani düşünce yapım açıkçası o. Bu demek oluyor ki oyun videolarını eskisi kadar beğenmiyorsunuz. Veya oyunları da beğenmiyor olabilirsiniz. Ama şu var ki ben oynamaktan zevk aldığım oyunları oynadığım zaman siz bu videoları seviyorsunuz. Yani çıkıp da ben hiçbir zaman oynamak istemediğim bir oyunu oynarsam açıkçası sizin izleyeceğinizi sanmıyorum. Çünkü bu sizi kandırmak olur. Tamamen samimiyetsizlik olur. İşte bu aynı şey gibi bir şey. Hani bir reklam alırsın. Yani haliyle bütün YouTuber'lar aşağı yukarı hayatında en azından bir defa reklam almıştır. Aynı bu onun gibi bir şey. Beğenmediğim bir oyunu sırf para verdikleri için çekmek gibi bir şey ki şu ana kadar hiçbir zaman, yani ciddi anlamda hiçbir zaman beğenmediğim bir oyunu sırf para verdikleri için çekip sizinle paylaşmadım. Neyse. Sizin kafanızda herhangi bir oyun önerisi var mı? Bu bir. İkincisi, fotoğrafların <laughs> niye uyuşmuyor senin? 3. Olur da ciddi anlamda ikinci ihtimale gelelim. Siz cidden hani seviyorsunuzdur vesaire, izliyorsunuzdur. Şu an bu videoyu izleyen sen mesela. Ama destek olmuyorsundur. Yani bilinçsizsindir. Yani yorum atmıyorsundur. Abone olmuyorsundur. Bildirimleri açmıyorsundur. Çünkü çoğu zaman size bildirim de gelmiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bildirim gelmiyor. Neden gelmiyor? Hiçbir fikrim yok. En küçük bir fikrim yok. Yani <clears throat> çoğu insan söylüyor, diyor ki ben bildirimleri açtım ama bana bildirim gelmiyor abi diyor. Yani bu tamamen YouTube'la alakalı bir şey. Siz bildirimleri açıyorsanız, nasıl açıldığını bilmeyenler varsa da açıklayayım. Şey yapabiliyorsunuz. Ne derler onun adına? Hani şu anda benim kanal ikonum, benim resmimin olduğu yere bakarak, oradaki şeye tıklayarak, ne derler onun adına? Bir dakika, şunu bir reddedelim de. Oradaki şeye tıklayarak, çan simgesine tıklayarak mobil bildirimleri açarsanız benim attığım her video size bildirim gelir. Açtığım her yayın size bildirim gelir. Ki zaten fark etmişsinizdir. Yayınlarda da sizinle muhabbet ediyorum, konuşuyorum. Benim çok şikayetçi olduğum bir konu bu. Yani ben rahatsız oluyorum açıkçası. Neden? Çünkü sonuçta şu an üniversite sınavına da hazırlanıyorum. İşte aynı zamanda hayatımı yönlendirmem gereken asıl önemli şeyler de var. Mesela sınav gibi basitçe örnek verecek olursak.
Yani insan bundan rahatsızlık duyuyor. Bir süreden sonra artık yere düşüyor ve artık kalkamamaya başlıyor. Çünkü o kadar çok yere düşüp kalktı ki insan yoruluyor. Sizin çok fazla bana destek vermenize ihtiyacım var. Çünkü hem psikolojik olarak hem şey olarak. Ya size şunu söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle bir kanal YouTube kanalına video vesaire yüklemiyorsa emin olun bir bokluk vardır. Ya morali çok bozuktur, ya ne bileyim hayatında çok kötü şeyler oluyordur. Allah korusun bir yakını falan vefat etmiştir. Yani bu yüzden olabildiğince, benim için söylemiyorum, beğendiğiniz YouTube kanallarının hepsine destek olun. Yani en kötü zamanlarımızda biz gidiyoruz, açıyoruz. İşte bu arada sana pasaport yoksa kusura bakma, pasaportsuz veremem ya. Kusura bakma. Yani +1, yani kusura bakma. Pasaportun yoksa veremem. Yani psikolojimiz bizim en kötü zamanlarda bile, psikoloji demeyeyim de o çok terimsel olur. Bizim en kötü zamanlarımızda bile biz üzgünken YouTube'a girip sizin bir tane yorumunuzu gördüğümüzde ciddi ciddi sevinçten havalara uçuyoruz. Neden? Çünkü en büyük destekçilerimiz, en samimi olduğumuz, hatta belki de hayatımızda en yakın gördüğümüz arkadaşlarımızdan çok sizinle takılıyoruz. Bütün kanal sahipleri olarak. Niye? Çünkü sen burada video çekmek için zaman ayırıyorsun. Sürekli ama sürekli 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 içerik üretiyorsun. Ve bir nevi hayatın bilgisayarda geçiyor. Yani bir nevi tamamen sizin etrafınızda dönüyor hayat. Yani benim ve sizin. Siz bu kanala geldiğinizde birlikte iletişim kuruyoruz. Birlikte bir şeyleri paylaşıyoruz. Veya birlikte aynı sevinci, aynı üzüntüyü yaşıyoruz. Yani anlatmaya çalıştım. Aramızda bir bağ yoksa açıkçası bu demek oluyor ki bir şeyleri başaramamışızdır. Veya aramızda bir bağ varsa ve siz hala destek olmuyorsanız bu demek oluyor ki bilinçsizsinizdir. Yani nasıl destek olacağınızı bilmiyorsunuzdur. Yorum atarak, işte ne bileyim paylaşarak, destek olarak gayet çok rahat bir şekilde destek olabilirsiniz. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Benim amacım hani çok izlenelim, şöyle olsun, böyle olsun değil. Sadece insan üzülüyor. Yani ciddi anlamda üzülüyor. Sadece ben değil, siz bile üzülüyorsunuz. Diyorsunuz ki abi video çok kaliteli ama neden izlenmiyor? Bu yüzden izlenmiyor. Yorum atmıyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya da bildirimleri açmıyorsunuz. Size bildirim gelmeyince o video izlenmiyor. Öyle düşün. Onun dışında başka bir şey yok. Bir de bu Snapchat soru cevap serisini biliyorsunuz. Oradaki soruları almaya hala devam ediyorum. Ama şu an yakın zamanda yeni bir Snapchat soru cevap düşünmüyorum. O yüzden yeni yeni sorular atmazsanız mutlu olurum. Çünkü sorularınız bazen şey oluyor, arada kaynıyor. Yani attığınız soru, hani ben o gün video çekmeyeceğim ya, o yüzden gözükmüyor. Ve o soru geriye düşüyor. Haliyle siz de videoya çıkamıyorsunuz. Sonra bana kızıyorsunuz. <laughs> O yüzden Snapchat'ten ekleyin. Ben direkt hikayeme, story'ime bildirdim de siz direkt oradan bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdi Parazani var. Bunu biliyorum. Ama senin saçın çok tanıdık geliyor diyecektim de değilmiş ya. Ah, garanti bomba var. Dur şuradan açayım ben. Arayayım da bir seni.
Öyle yani arkadaşlar, dediğim gibi. Paylaşmak istediğim şeyler şu anda bunlar. Onun dışında hayatım deseniz fazla bir düzende değil. Son günlerde biliyorsunuz Snapchat'ten takip edenler yine diyorum. Ödev vesaire yapıyorum. Okulum zaten başladı. Zaten bir aydır okulum açık benim. O da ayrı bir şey. Son sınıf olduğum için. Yani bayağı bir zor ya. Yorucu. Siz ne yapıyorsunuz onu da bilmiyorum. <laughs> Hepinizle teker teker konuşamıyorum ama en azından burada şu videodayken yorum olarak yazabilirsiniz sorduğum çoğu şeye. Tabii şu ana kadar izleyen varsa da teşekkür ediyorum. Varsa var desin. Yani şu ana kadar izledim desin. Aktarma için geldim 1-2 hafta. Aynı, tamam, sorun yok onda. Şimdi şunlar varmış. Şu bölge var orada, onu biliyorum. Tarihlere bakalım. Tarihler doğru. Belki şunlarda bir sıkıntı olabilir. Onun dışında belki bir boyunu kontrol etmem gerekebilir. Başka da bir şey olduğunu hiç sanmıyorum, biliyor musun? Yoktur, bir bakayım Kabul Bakanlığı'nın logosu neydi? Giriş izni. Dur çekil bir kanka. Tamam ya, doğru. Doğru. Bundan da bir +1 geldi. Etti sana 15. Aa, yanlışmış. Püh. Çok kötü oldu. Aranan suçlu geçirildi. Nasıl ya? Abi buna nasıl bakmadım ya? Pisi pisine gittik var ya. Çok da güzel gidiyorduk. Bitti ki. Devam edemem artık. Devam edemem. Aa, buradaki puanım bitince ben kaybediyorum. Anladım. Her suçludan 5 puan benden kırılıyor. Muhtemelen her geçen zamanda da daha çok katlana katlana gidiyor. O yüzden de haliyle bu geçişte oyun bitmedi. Şimdi şu bölge var mı Arstotzka'da, ona bakalım. Onun dışında bir de çok sorduğunuz sorulardan biri buluşma falan yapacak mısın diye. Ya buluşma düşünüyorum ama çıkıp da böyle basit bir buluşma yapmak istemiyorum. Yani düşünsenize herkes sağda solda, tamamen kaos olur. Bu yüzden GameX gibi bir yerde buluşma yapmayı düşünüyoruz. Doğukan da düşünüyor. Zaten çoğumuz GameX'e giderken YouTube kanalları vesaire size söyleyeceklerdir. Yani izlediğiniz diğer kanallar da söylerler. Ne için geldin? Geçiş yapacaksın. Aktarma. Tamam, doğru. Katarina. Aa, bu kadın oyunda vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Tarihler doğru, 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 doğru. Şunlar belki bir boyda sıkıntı olabilir. Onun dışında fotoğraf uyuyor mu gene de? Bir kontrol edelim. Bir de bölge. Bölge haliyle her zaman gibi. Bölge bak yanlış. Hayır doğru. Şaka yaptım. Kandırdım. <laughs> Son zamanlarda açıkçası ben hiç mutlu değilim. Aa, eksi 10 kaybettik. Geçmiş olsun. 0. Oyun biter. Geçersiz şehir diyor. Harfleri doğru diye geçirdim. Şu an tam sınırdayız. Kolista var biliyorum. 1-2 gün kalacaksın. Ve senin ek kartın nerede? Heh, buradaymış. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Çok unuttum şu anda. Çok özür dilerim.
Ne düşünüyordum? Colista City. Colista City'ye hemen bakalım. Şuradan Colista City. Evet bulunuyor. Tamam, isimleri kontrol edelim. Zaten hatalıysa da bir şey yapamam <laughs> artık. Çünkü direkt geçmiş olsun. Kaybettik de 77 kilolu mu sayılıyor abi? Aktarma yolcusun. 1-2 gün kalacaksın. Bir de şuradan şu logoyu kontrol edersek en azından. Tamamdır, doğru. Doğru. Abi lütfen doğru olsun bu ya. Ya vallahi diyorum yani cidden puan sıralamamız gitti birdenbire. Bak 1'e yükseldik tekrardan. Tamam, iyi iyi. Güzel, mis gibi. Ama katlana katlana gitmesi çok kötü oldu. Yani biz garanti kaybederiz. Neden? Çünkü son 15 şey boyunca böyle olacak. Ne derler onun adına? Geçiş boyunca. Yani 15 puanım olmalı ki oyunu kaybetmemeliyim. 15 puan daha eklenmeli buraya. Çünkü her seferinde beşer beşer katlanıyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bu adamın doğru olduğunu düşünüyorum ama gene de bir kontrol edelim. Sonuçta artık bıçak kemiğe dayandı. Tamam hadi geç. Geç. Görüşürüz. Oh mis gibi, bu da temiz. Öyle işte, dediğim gibi hayat her zaman gibi devam ediyor. İnsanlar üzülmeye, insanlar mutlu olmaya, insanlar birbirleriyle konuşmaya, iletişim kurmaya devam ediyor. Umarım ki o okulunuz falan artık alışmışsınızdır. Sonuçta uzun zamandır gecenin körüne kadar uyumayan bir kitleydik. Kitleden kastım topluluktuk. Öğrenci topluluğu olarak. Zor olmuştur çoğumuz için. Çoğumuz için. Ben zaten hala zorluk çekiyorum uyku konusunda. Bu da doğru. Geç bakalım. Gene de bir kontrol edeyim de. En azından geçerken dur yapma falan diyeyim böyle. <clears throat> Evet bu suçlu. Bundan eminim. Bu suçlu. Aa biz bunu geçirdik ki ya. O seçtiğim kadını geçirmiştik zaten. Ama senin fotoğraflar uyuşmuyor. Uyuşuyor mu? Tüh. Emily. Emily. Bunlar. Tamam bunlar da uyuşuyor. Onun dışında başka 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 başka. Tamam. Bu da doğru. Hadi geç. Allah kaybettik. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bitti. Neyse ya. Üzdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla istiyorsanız oyun videoları vesaire videoyu beğenmeyi unutmayın. Her gün saat 5'te yeni bir video gelecek. Aynı zamanda şu an aşağıda çıkan sosyal medya adreslerimden beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.